E-ticarete girerken bilmem gereken keşke dediğim 5 şey. Bu videoda sizlere bunu anlatacağım. Evet, bu video aslında çok önemli bir video. Size anlatacağım şeyler çok önemli. Gerçekten insanların böyle doğayla beraber bu güzel hayata ulaşırken keşke daha hızlı bir şekilde bunları başarıp da yaşasaydım dediğim şeyleri bu videoda sizlere anlatacağım. Tabii bu hayatı güzel bir şekilde yaşamak hepimizin hakkı. İşte bu videoda da size anlatacağım şeyler bu şeylere en hızlı şekilde ulaşmanızı sağlayacak. Şimdi her şeyden önce birincisi arkadaşlar, hatta size sincapları göstereyim. İngiltere'nin sincaplarıyla foxları meşhurdur, tilkileri. Ne var diye bakıyor, ne var diye bakıyor. Dırırın dırırın. Gel. Evet, biraz kandırmaca oldu ama üzgünüm, elimde bir şey yoktu. Evet, şimdi gelelim işin aslına. Ben bu videoyu niye çekiyorum ve siz ticarete başlamadan önce 5 tane keşke bildiğim şeyi yapmazsanız sizin hayatınız nasıl değişir? Arkadaşlar, birinci hata. Ben bunu çok fazla yapmadım ama gençlik zamanlarımda ister istemez yaptım. Yapamazsın, edemezsin diyen insanları dinlemek kadar bu hayatta bana göre komik bir şey yok. Yani yapacağınız kendinize en büyük kötülük onları dinlemek olur. Çünkü çoğu zaman, wow, çoğu zaman <laughs> kafamın üstünden kuş geçti. Çoğu zaman bunlar hep sevdikleriniz, yakınlarınız, aile dostlarınız oluyor. Ve onların dediklerini ciddiye alıyorsunuz. Ve böyle olduğu için de ne yazık ki sizin başarmanızı bir kısım engelliyor. Çünkü onların dediklerinin doğru olduğunu düşünüyorsunuz. Halbuki herkes kendi hayatını yaşıyor. Emin olun, sadece şunu söyleyeceğim. Size yapamazsın, edemezsin diyen insanlara yaptığınız ve başardığınız zaman, bir şey aldığınızda, hediye aldığınızda, ne bileyim bir yere tatile götürdüğünüzde ya da istediği şeylere sahip olmasını sağladığınızda, bir şeyler ısmarladığınızda emin olun biz sana zaten hep inanmıştık diyecekler. Ne yazık ki bunlar çok sevdikleriniz bile olabiliyor bazen arkadaşlar. O yüzden bence en son <laughs> yapmanız gereken şey bu insanları dinlemek. Yani biliyorum çok zor. Çünkü bazen aileniz, eşiniz, dostunuz oluyor ve ne yazık ki size inanmıyorlar ya da sizin yapabileceğinize inanmıyorlar ya da size binlerce şey, bahaneler sunuyorlar. Fakat gerçekçi olmak gerekirse başardığınızda kimse sizin o yaşadığınız şeylerin umurunda olmadığını görüyorsunuz. Herkes sadece orada biraz böyle şeyine bakıyor. O yüzden ben fazla yapmadım. Çünkü zaten hep kafama buyruk yaptım her şeyimi ve iyi ki de öyle yapmışım. Tam bir kova burcu olarak inanmıyorum burçlara bu arada ama sadece şey demeye çalışıyorum. İşin şaka tarafı bir tarafı. Kesinlikle ve kesinlikle bu konuda başkalarını dinlemeyin arkadaşlar. Peki gelelim ikinci aşamaya. İkinci aşama ne arkadaşlar? Keşke daha önce, yani e-ticarete başlamadan önce bilseydim, yapsaydım dediğim şeyler.
Kesinlikle ve kesinlikle şu, insanlar her zaman kendi başına bir şeyler yapmak istiyor, kendi başarmak istiyor, kendi parasıyla başarmak istiyor. Yani insanlardan yardım istemekten çekiniyor, yardım sormaktan çekiniyor. Nasıl olsa ben her şeyi yaparım kafasında ilerliyor ki bu çok yanlış bana göre. Hiçbir zaman yani milyon dolarlık bir şirkete çok nadir olacak şekilde kimseye bir şey sormadan başarabilirsiniz. Bunun bir şeyi yok çünkü yani yardım almadan bir şey yapamazsınız arkadaşlar ve yardım istemesini öğrenmeniz lazım. Genellikle çoğu insan hep kendi yaptığı için bir şeyleri, bu şeyleri de kendi yapabileceğini düşünüyor ki bu çok bence büyük bir yanılgı. Ben hiçbir zaman böyle insanlardan yardım istemedim gençlik zamanımda. Çünkü her şeyi ben yaparım sanıyordum. Öyle olmadığını fark ettim ve gerçek söylüyorum ki hayatta yapabileceğiniz bence kendinize en büyük kötülük diyebilirim. Yardım istemekten çekinmeyin. Ben bugün Bill Gates'e bile mesaj atıyorum ki Instagram cevap vermiyor yani şey olarak o kadar söyleyeyim. Bütün herkese yazıyorum. Yani kim şansın nereden geleceğini nereden bilebiliriz? Hiçbir zaman bilemeyiz. O yüzden elimden geldiğince herkese yardım istiyorum ve istediğim yardımları da arkadaşlar mümkün mertebe en güzel şekilde kullanmaya çalışıyorum. O yüzden her zaman kendiniz yardımlarınızı isteyiniz insanlardan. Bunda utanılacak ya da çekinilecek hiçbir şey yok. Bunda aklınızın bir tarafında kalsın. Peki gelelim üçüncü maddeye. Üçüncü madde oyun değiştirecek bir madde bence. Gerçekten ve gerçekten. Olduğunuz yerden çıkın. Şu anlamda ben gençli yaşlarımda, 20'li yaşlarımda yurt dışına çıkıp işlemler yapmak ya da işimi büyütmek istiyordum ve herkes bana işte yurt dışına çıkmanın ne kadar zor olduğunu söylüyordu. İşte başaramayacağımı söylüyorlardı. Çok para gerektiğini, vize gerektiğini, şu gerektiğini ki bu süreçte benim pasaportum bile yoktu yani o kadar. Ama bir şeylere inandığınız zaman, konfor alanınızdan çıktığınızda hayatın size nasıl böyle şeyler getirdiğini görüyorsunuz. Yani fırsatlar getirdiğini görüyorsunuz, imkanlar getirdiğini görüyorsunuz. Ben çok ilginç bir şekilde birisiyle tanıştım internette. Sonraki süreçte konuştuk, sonra evlendim, yurt dışına çıktım ve her şey kendiliğinden oldu. Ve çok ilginç bir şekilde istediğim her şeye çok hızlı bir şekilde ulaştım. Bana yapamazsın, edemezsin diyen arkadaşlar havalimanına getirdi beni. Yani onu şunu demeye çalışıyorum. Gerçekten siz neyin ne olacağını bilmiyorsunuz. Ta ki o şeyi harekete geçene kadar yapmak için. Ben ona inanmıştım bu süreçte. Yurt dışına çıkmanın çok büyük faydası var bu arada. Kesinlikle ve kesinlikle bunu yaşamanız gerekiyor. Ama her şeyden önemlisi her ne olursa olsun hayatınızda inandığınız şeyler yapın. Yani yurt dışına çıkıp Türkiye'den kurtulma kafası bence yanlış bir kafa. Çünkü buraya gelince de çalışacaksanız bir mantığı yok. Fakat buranın tabii ki çok büyük avantajları var baktığınız zaman. Hem de şöyle etrafı gösterebilirsem zaten ilkbahar geldi. Biraz daha böyle artık Havalar değişti ve daha da güzel bir hale geldi. Yapraklar döküldü. Tabii ki bu yapraklar yeniden ağaçlarda çıkacak. Yani şunu demeye çalışıyorum. Hayatta umutlar gibi böyle düşüyor, sonra da tekrardan çıkıyor sevgili arkadaşlar. O yüzden inandığınız şeyin peşinden gitmeyi hiçbir zaman bırakmayın. Peki gelelim dördüncü maddeye. Peki dördüncü madde ne? Ve her şeyden önemlisi siz neyi nasıl daha iyi yapabilirsiniz? Dördüncü madde kesinlikle ve kesinlikle benim herkese tavsiyem. Arkadaşlar, hata yapmaktan çekinmeyin. Bize okullarda, diğer yerlerde hata yapmak işte çok kötüdür, şudur budur. Tabii ki böyle önemli hatalar yapmaktan kaçının. Fakat bir şey denemeden bir şeye sahip olamazsınız. Bunu yapabilmek için de denemeniz lazım. Birisiyle ilişkiye mi başlayacaksınız? Denemeden nereden bileceksiniz sizin için uygun olup olmadığını? Ya da bir işe mi başlayacaksınız? Denemeden nereden bileceksiniz bu işin sizin için olup olmadığını? İnsanlar denemekten korkuyor. Korkularının aslında arka tarafındaki sebepleri de bugüne kadar öyle programlandırılmış olmaları. Yani ben birisiyle tanışmak için kendime duvarlar koyarsam, hayatımdaki doğru kişiyi beklersem sizce nasıl sahip olabilirim? Kimseye izin vermiyorum ki. Doğru kişi gelir, yanınızdan geçer gider. Yani şunu demeye çalışıyorum. Hayatınızda her şeye açık olun. Bunu zaman size gösterecektir. Denedikten sonra olmuyorsa en azından olmadığına dair bir bilgi sahibi olacaksınız. İşi de, diğer her şeyde. Yani istediğiniz her neyse onlara açık olmak durumundasınız. Açık olmazsanız sizi bulmaz. Ve bence bu hayatta en önemli şey o. Fırsatları kaçırmayın. Ben burada bir şey söylemek istiyorum. Bence çok önemli. Zenginle fakiri ayıran, fakir her işi, her şeyi spam olarak görür. Kendine böyle blokaj koyarken zengin insanlar sürekli olarak her şeyi fırsat olarak görür. Fırsat değilse bile fırsat haline getirir. Yani o yüzden hani gerçekten hayatınızda çıkan fırsatları çok iyi bir şekilde değerlendirin. Çünkü size hayatın ne vereceğini hiçbir zaman tam olarak bilemezsiniz. Ve ticarete başlamadan önce keşke bilseydim diyeceğim 5. şey. Bence bu oyun değiştirecek bir şey arkadaşlar. Ben her zaman daha çok çalışırsam para kazanacağımı sanıyordum. Tam tersine daha ne kadar az çalışıp o bilgiyi doğru bir şekilde kullandığımda bana paranın daha çok geldiğini gördüm. Yani burada anlatacağım şey şu: para için çalışmayı bırakıp paranın sizin için çalışmasını sağlayacak sistemler kurmanız gerekiyor. Aksi takdirde hayatınızın sonuna kadar çalışacaksınız. Bu iyi kötü size bırakıyorum ama emin olun gün sonunda verdiğiniz bedeller çok fazlası oluyor. O yüzden bizim size hani ben bunu keşke daha önceden öğrenebilseydim. Çünkü baktığın zaman Gerçekten başkası için çalışmak çok ciddi anlamda zor ve yıpratıcı olabiliyor. Kendinden çok şey vermeye başlıyorsun. Zamanını vermeye, enerjini vermeye. Fakat bunu kendi hayallerin için kullanırsan da çok daha güzel sonuçlar oluşuyor. Bunu yapabilmek kolay olduğunu söylemiyorum. Ama bir yolun olduğunu söylüyorum. Ve bu yolu da ancak siz arayarak ya da isteyerek yapabilirsiniz. Çünkü bu size verilmiş bir hayat. Ve bu hayatı en güzel şekilde yaşamak istiyorsanız bence bunu sizden başka kimse yapamaz. Bence bu hayatın en önemli şeylerinden bir tanesi. Burada görmüş olduğunuz ağaç benim arkadaşım şu kavak. Çok severim onu. Hep böyle onunla görüşürüm, onun yanına gelirim. Bana çok iyi şeyler verir. Enerjileri harikadır. Çok severim ben ağaçları, doğaya bayılıyorum. Bence bu da İngiltere'nin en güzel sevdiğim yanlarından bir tanesi. Ve son olarak arkadaşlar, aslında olaylar bu kadar basitti. Altıncı benim vereceğim en önemli tavsiye, bugün 18 yaşımda olsaydım kendime söyleyebileceğim tek tavsiye. Zaten başardığın bir şey için bu kadar kaygılanma derdim. Yani çok düşündüm bu sorunun cevabı ne olur diye. Akın bak, bugün çalışıyorsun o zaman o yaşlar için. Biliyorum belki zor, belki ağır şartlarda çalıştın, belki zor zamanlar geçirdin, belki hiç geçmeyecek gibi zamanlar geldi geçti, belki borcun oldu, belki para sıkıntın oldu. Her ne olduysa bu da geçecek Akın ve yarın bir gün zengin olup bu şeylere bakıp güleceksin. O yüzden onun rahatlığını yaşa, onun o anın stresini değil de onun rahatlığını yaşa ve istediğin şeyleri yapmaya devam et. Çünkü başaracaksın derdim. Ve 35 yaşındayım. Fazlasıyla o söylediklerimden hepsine sahip oldum. Sahip olmak çok güzel bir duygu. Bunun bize verilmiş bir hediye olduğunu düşünüyorum o kadar şeyden sonra. O yüzden hiç kendimi kasmazdım. Yani o hani uykusuz geçirdiğim geceler, sabahlara kadar düşünüp acaba neyi nasıl yapacağımı düşündüğüm şeyler. Hiç kendimi hayatı zehir etmezdim. Çünkü gün sonunda başaracağımı bilseydim neden böyle bir kaygıya katılırdım ki? O yüzden ben genç kendime diyebileceğim tek şey olsa olsa bu olurdu. Ve buradan ona da teşekkür etmek istiyorum. Çalıştığı, gece gündüz çalıştığı, araştırdığı, öğrendiği, kendi hayallerinin peşinden gittiği, kimseye bağımlı bir şekilde yaşamadan kendi hayalleri için peşinden gittiği ve her zaman içindeki o çocuğu koruduğu için ben o Akın'a sonsuz teşekkür ederim.
Çünkü hayattaki en önemli şey içinizdeki çocuğu koruyabilmek. İnsanlar kapitalizm sisteminde size onu kaybettirirler. Çünkü ufacık bir çocuk gibi hareket davransanız, "Çocuk musun?" derler. Halbuki aslında hepimiz çocuğuz. Daha dün misket oynuyorduk. Bugün kaç yaşımızda olduğunu bilmiyorum ama hepimiz içimizdeki çocuk sayesinde bu hayatı en güzel şekilde yaşıyoruz ve diğerlerinden farklı oluyoruz. Hani anlatmam o ki içinizdeki çocuğu tutamadığınız sürece robottan bir farkınız yok. O yüzden çoğu insanın hayalleri belki 20'li yaşlarda ölüyor. Ondan sonra geri kalanı da beden olarak yaşıyor. Ve hayallerimiz yoksa bence biz bu dünyada sadece yapılması gereken işleri yapan bir nesneyiz. Tabii kimse üstüne alınmak zorunda değil ama bence bu hayatta söylemeye çalıştığım şey inandığımız hayatı en güzel şekilde yaşayabilmek. Ve bunun mümkün olduğunu sizlere seve seve burada canlı kanıt olarak gösteriyorum. Bildiğiniz gibi Christmas geldi ve ayrıyeten de hepinizin dükkanında kesinlikle ve kesinlikle Christmas ürünlerinin satmasını tavsiye ederim. Şu an çılgınlar gibi satıyor. Özellikle lütfen Çin üzerinden satmayın. Çünkü ürünler geç geldiği takdirde müşterileriniz üzülebilir bu süreç için. O yüzden böyle ürünleri kesinlikle ve kesinlikle sattığınıza emin olun arkadaşlar. Peki, ben doğa yürüyüşünün tadını çıkartacağım. Siz de kendinize çok iyi bakın. Ayrıca ücretsiz eğitim almak istiyorsanız da yorumlarda ebay dropshipping yazdığınızda emin olun. Vereceğim PDF'ten ücretsiz olarak eğitiminizi alıp sizler de kendi hayallerinizin peşinden koşun. Ta ki o zamana kadar da hoşça kalın, sağlıcakla kalın.